Güzel orta kıvamında güzel bir soru buldum. Hemen size göstermek istedim. Bir işin A ve B kasaları bulunmaktadır. Şimdi A ucum bitti. Sikeceğim şimdi böyle işi. A, B kasaları. Şimdi kasada 50, 100 ve 200 TL'lik banknotlar varmış. Siktir git. Bu kasa bulan kapayı ilaçla gibi vermiş. Okey. A kasasında 10 tane 100 TL varmış. Yani 10 çarpı 100 TL. B kasa 20 tane TL varmış. 20 çarpı 50. Tamam, bunu da okeyledik. A kasa 3 tane türden kağıt paradan hepsi eşitmiş. Yani 10 tane de 50 varmış. 10 tane de 200 TL varmış. Bunu da okeyledik. B kasada toplam 30 tane kağıt para varmış. Şimdi 20 tane bundan geldiyse demek ki 10 tanesi yüzlüklerden ve 200'lüklerden oluşacakmış. Şimdi soru alanı kısıtlı olduğu için pek yazamıyorum. Amına koduklarım sik gibi yere şu kadarcık soru yazmamı istemişler. B kasasında toplam 50 TL ve 100 TL'den kağıt paraları toplam 1400 TL verir. B kasasında toplam kaç tane 50 TL'lik vardı? 20 tane. Bunu çarptığımızda ne eder? 1000 TL eder. Bunu tek tek çarpmayla uğraşmayacağım. Demek ki 4 tane yüzlüklerden varmış. Bunu okeyledik. Şimdi olduğuna göre kasada toplam kaç TL 200 TL para vardır? Şimdi 10 tane hem 10 yüzlüklerden hem 200'lüklerden vardı. 4 tanesi yüzlüklerden geldiyse 6 tane 200 TL'lik vardı. Şimdi 6 tane buradan geldi. Bu kasa zaten hepsi eşitti. 10 tane buradan geldi. Toplam 16 tane yaptı.